Hayfun, gözünü seveyim titiz kullanalım abi. Pisletmeyelim arabayı ya. Hat. Burcu, Burcu kafa açmasın be abi. Sen merak etme kanka. Bir şey. Çok yaşa abi. Çok yaşa abi. Çok yaşa abi. Çok yaşa abi. Çok yaşa abi çok yaşa. Merhaba Şükrü abi. Hat. Abi çok yaşa. Abi. Abi çok, yaşa. <laughs> çok yaşa abi. <laughs> ustak ustak çıktık ya, şifayı kapıyoruz tabii. Bismillah mermiyi nereden koymuş, nereden çıkartmış? Allah'ım, Allah'ım kimseyi böyle sınama. Amin, amin. Abi, mümkün öndeki arabayı kaybetmeyelim. Ben bir tuhaf oldum ya. Kör oldum! Kör oldum! Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar. Görmüyorum. <laughs> Temiz bir telefondan bizim çocuğu ara. Abim telefonu en son nerede sinyal veriyormuş bir baksın. Olabiliyorsa da açık adresi alsın. Bak bu imzaları attıramazsak ağır sıkıntıya gireriz ona göre. Tamam abi. Şengüller Otomotiv. Kaskoda bir numara. Gelin kaskonuzu yenileyelim. Üstelik bir yılda ücretsiz. Abiler, arkadaş iptal. Canta yaktı. Mutfaktan kek aldıydı. Kek bozuk olmasın kardeş. Ya hamurun bayatı da delikanlının aklını alır, aklını. Eyvah polis. Ne? Polis, polis. Beyler, bu normal bir trafik çevirmesi sakin olalım. Evraklar nerede? Şurada güneşlikte hiç bana bak alkol makol almadın değil mi? He? Yok, yok. Eyvallah. Ekrem abi nasıl? Ekrem abi? Ne Ekrem abi? Ölü abi. Ne? E, Bana bak şişme müşşme yok değil mi ha? He? he? Yok abi normal duruyor. Normal ölü yani. Ekrem okul 3035, 3040. 30, Usta 30. şurada güneşliğin üstünde. Işığını aç abi, Sanırım. ışığını. Niyet kemerle tıkalım mı? Heh, dur. Aşağı dön şunu. Sakin ol abi. Aç abi camını konuş. Sakin sakin konuş. İyi akşamlar. akşamlar. Evrakları görebilir miyiz? Al onu al. Al. Al onu yana al. Yana al. Alkol aldık mı? Aldık. Bir yükleyelim sen. Kı. Çok yaşa amca. Sen de görmeye memur bey. Hayırlı akşamlar memur bey. İyi Yurt dışından geldi de yor yolgunu yatıyor. Çok beyaz, hasta mı kendisi? Yok, beyaz Rus'tur kendisi. Ayrıca uçağa binmeyi de hiç sevmez. Havaalanına bırakacağız, misafirimiz de uzun yoldan geldi. Alo, Ölmüş mü? Tamam, şimdi intikal edeceğiz. Ne olmuş derim? Ya manyan teki havalarında ağzıyla uçak çekmiş, paramparça olmuş herif ya. Ne? Ağzıyla uçak çekmiş herif. Yok amına Hayrola abi, bir olay mı var? Ya manyan teki havalarında ağzıyla uçak çekmeye kalkmış, bir kargo uçağı gelmiş, adama vurmuş, paramparça olmuş. Of of Genç miymiş? Olay yeri incelemeden arkadaşlar şimdi orada. Peki. Topluyorlar parçaları. Genç bir yaşlı mı göreceğiz? Ya hadi toplan dumaları. Bugün hepsi bana zimmet ya. Hadi çalıştır, Ahmet. Çalışsın abi ya. Vay be. Tunç ölmüş be. Allah rahmet eylesin. Ölümlü dünya. Ee fazla böbürlenmeyeceksin Özgür. Onu çekerim bunu çekerim diye. Hadi beklemeyelim. Ulan Tunç ölmüş be. Bu rahmetli de 15 günlük teneke peyniri gibi kokuyor ya. Koku vurdukça beynimi sulandırdı ya. Allah'ım şu işten bir kurtulsaydık hayırlısıyla ya. Şahin Bey de kolonya olacaktı. Üstüne biraz dökü ver, havayı kırar. Onu söylüyorsun abi. Oh. Biraz da bağ versene kardeşim. Ee, ne kadar ister misin? Sağ ol canım ben alırım.

Tayfun Tövbe ya Rabbi, amma yanlış ha. Beyler, gece vakti günaha girdik. Ya Sabri abi, mobese kamerası falan vardır. Allah'ınızı severseniz gidelim abi. Hadi abi, hadi abiler, hadi abiler. Helal helal havaya, bir, iki, üç, lay lay lay, lalayla. lay lay lay, lay lay lay, yüklen yüklen, lay lay lay, lay lay lay, lay lay lay, lay lay lay, lay lay lay. Dur bakayım ben bir arayayım şunu, ne yapıyormuş Özgür Hazretleri. Ha, paranoya bağladı yine bizimki. Abiler, Allah'ınızı severseniz sesli dolun. Burcu arıyor, gözünüzü seveyim. Gözünüzü seveyim, sesli dolun abi. Efendim canım. Nasılsın aşkım? İyiyim tatlım, ne yapıyorsun? Neredesin Zeus? Canım arkadaşlarla dürümcü değil, sen daha yapmadın mı? Hayır, oturuyoruz kızlarla, kaynatıyoruz. Aa ne güzel, hepsine selam söyle. Bu saate kadar beni niye aramadınız Özgür Bey? Ya şu Özgür Bey, triplerinden kurtul be Burcu. tatlım Dilim arkadaşlarla konuşuyoruz. Toplantı halindeyiz. Ararım ben seni. Ne oldu? Arkadaşların yanında konuşamıyor musun benimle? Yok konuşuyoruz. Konuşuyoruz da yani şu anda müsait değilim Burcu. İyi tamam. Rahatsız ettim ben. Kapatıyorum. Bir de bu çıktı ya. <laughs> bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor? Ne Özgür Bey ne yapıyor anlamadım. Kafa <laughs> yeri daya. Beyler. Beyler rahmetli indirelim. Bismillah. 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 Beyler, rahmetli gitgide ağrı olmaya başladı. Şişme yapıyor. Bir an evvel defletmek lazım. Bende bel fıtığı var. Daha fazla yürüyemem. Bu ne iş ya? Birine telefon gelir, dur. Biri kolonya ile kendini yakmak ister, dur. Biri ormana dalar. Çoluk çocuğun elinde oyuncak olduk Tayfun. Abi ormandan sonrası deniz. ya yani İstersen atıp kurtulalım. Ne yaparsan yap lan. Sabri Bey, kız arkadaşım aradı. Durmak zorundaydım yani. Kusura bakmayın. Ayrıyeten içinde bulunduğumuz durumdan da ben de pek memnun değilim yani. Sen ne diyorsun ya? Yani diyorum ki gece gece iki ceset altı adam acayip bir yerdeyiz yani. Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Yavrum sen kaç yaşındasın? 34 yaşındayım ne oldu ki? Bak kardeşim sen güzel bir kardeşe benziyorsun. Benim yaşım 50. Bak götüme. Bak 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 iyi bak. He? Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek. Kız arkadaşının arabası pislenmesin diye bu galoşları giydirdin. Yolda şıkır şıkır yürüyoruz. Ha? Biz ağzımızı açıp şikayet etmiyoruz da sen mi şikayet ediyorsun ha? Bak kardeşim, güzel kardeşim, canım kardeşim. Benimle bir daha sakın polemiğe girme. Başka bir mevzudan şey tamam, yapıyorlar. Tamam. Tamam. <laughs> Bana bir sigara verin lan beynim çatlıyor. Vallahi bende de kalmadı galiba. Kalmamış. Bende de yok dayı. Bende yok. cebine bakın belki vardır. Abi burada da kalmamış.